Herhangi bir ülkeye seyahat etmek istediğinde başlıca beklentin neler olur? Mesela deniz, kum ve güneş kafası mı? Veya ağzını açık bırakacak ve fotoğraf çekilip Instagram'da paylaştığında beğeni rekorunu egale edecek tarihi yerler mi? Öz kültürümüzden bir takım izlerde görmek hoş olur muydu? Bu videoya düşmüşsen muhtemelen bizim gibi boşa gitmesini göze alamadığın pek fazla paran da yoktur. O halde fiyatların da biraz uygun olması gerekir değil mi? Böyle bir ülke nerede dediğini duyar gibiyim. Arnavutluk tam da böyle bir ülke. Hemen peşin yargıda bulunmadan sana hayat ortağımla anılarımızı ve gözlemlerimizi paylaştığımız bir dijital mektup gibi video hazırladık. Eğer olur da buralara gidersen eminim çok faydasını göreceksin. Gidemezsen de üzülme. Çünkü izleyerek veya dinleyerek de gayet faydalı bir vakit harcayabilirsin. O zaman abone olup olmadığını ve videoyu beğenip beğenmediğini kontrol et. Biz de sana armağan edeceğimiz Arnavutluk anılarımızın ilk durağıyla başlayalım.
Yaklaşık sekiz yüz bin nüfuslu başkent Tiran'dayız ilk olarak. Turistik yerleri rahatça yürüyerek gezilebiliyor. Biz de soluğu en popüler yer olan İskender Bey Meydanı'nda aldık. Opera binası, Arnavutluk tarihinin anlatıldığı Halk Müzesi, on sekizinci yüzyıl Osmanlı eseri Ethem Bey Camii, Saat Kulesi ve İskender Bey'in heykeli gözümüze çarpan ilk yerler oldu. Yalnız Tiran'ı gezmeye başladığımız henüz birinci günde bizi başka sürprizler bekliyordu. Tiran Belediye Başkanı'na ciddi protesto hazırlığı vardı. Biz de bir anda kendimizi olayların içinde bulduk, yaşadıklarımızı kayıt altına aldık. Sadece küçük bir not düşmek istiyorum. Bu olayların neticesinde bir kişinin dahi burnu kanamadı. Protestolar şurada devam ediyor arkadaşlar. Ama biz orada tabii dilini de bilmediğimiz için yeteri kadar konularda hakim değiliz. Hatta hiç hakim değiliz. Güzel bir adam. Oo. Oo, patlamalar oldu. Oo, patlıyor lan. Ne patlıyor böyle? Zeliha! Patlamalar fena. Buraya gel. Burada bir patlamalar oluyor. Çok ciddi patlamalar oluyor. Binanın önünde çok ciddi patlamalar oldu. Burada işler karıştı iyice arkadaşlar. Abo, sesler umarım geliyordur. Ne yapıyorlar, ne yakıyorlar bilmiyorum arkadaşlar. Bir şeyler patladı ama orada. Sesleri duyuyorsunuz. Yalnız şu amcanın rahatlığına bakar mısınız arkadaşlar? Olayları şu şekilde izliyor. Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Şehirlere bombalar yağardı her gece.
Biz durmadan gezinirdik.
Biz durmadan gezinirdik. Arnavutlar kadim bir kültüre sahipler ve geleneklerini günümüze kadar başarıyla korumuşlar. Bilinen en eski adıyla Arnavut Devleti olan İlirya, Özgür insanlar ülkesi anlamını taşıyormuş. Tiran sokaklarında gezerken özgür bir ülkenin içerisinde dolaştığım hissiyatına kapıldığımı itiraf etmem gerekiyor. Türkiye'de ebeveynlerin çocuklarını ödül olarak götürdüğü McDonald's, Starbucks gibi firmaların ülkeye girişi yasak. Darısı başımıza. Buna rağmen kafeleriyle meşhur bir başkent. yedi sekiz farklı kafeye girip ürünlerini deneme fırsatını buldum. Kanaatim Tiran'da iyi ve orta kalite kafe standardı olduğu yönünde. İstisnalar olabilir illaki. Lakin muhtemelen kötü ürün satan bir kafe bulmak imkansız gibi. Fiyatlar ortalama ne kadar diye bir soru akıllara gelebilir doğal olarak. Türkiye ile yarı yarıya daha ucuz. Bazı başkentlerde sanatçılar binaların duvarlarına resim çizerler. Benim bayıldığım bu kültüre Tiran'da da rastladım. Okan'la bazı apartmanların önünü dakikalarca izlediğimiz oldu. Sokaklarını gezerken özellikle de hafta sonu ise birbirinden güzel D J sokak partilerine denk gelinebiliyor. Biz de kaçırmadık tabii ki. Okan'la birlikte seyahatin sürekli pozitif yönlerini görmeye çalıştığımız için bazen isteyerek bazen de istemeyerek kötü kısımlarını atlıyoruz. Tiran hakkında illa negatif bir iki cümle kuracak olsaydım, birincisi dilenci sayısının oldukça fazla olduğu, İkincisi ise sigara ve müze ücretlerinin hak ettiğinden biraz fazla olduğu olurdu. Bu da aslında normal karşılanabilir. Arnavutluk restoran yemeklerine, özellikle de bizimle ilgili olan şaşırtıcı kısmına az sonra başka bir şehirde daha detaylı değineceğim. İlk defa geldiğimiz Tiran'ın son defa olmayacağı yönündeki hissiyatla buradan ayrıldık.
Ülkemizde Osmanlı Devleti denildiğinde ezici bir çoğunluğun aklına sadece muzaffer olunmuş savaşlar geliyor. Mesela gündelik yaşamın nasıl olduğu, kanun ve nizamın nasıl işlediği, ekonomi, kültür, bilim, siyaset, din vesaire bunların nasıl yaşandığına dair maalesef ilgimiz çok az. Bugün ufacık bir yer sarsıntısına ödümüz bokumuza karışıyor. Peki atalarımızda da aynı anksiyete söz konusu muydu? Bu sorunun cevabına yaklaştırabilecek başkent Tiran'a yaklaşık yüz yirmi kilometre mesafede olan bin pencereli şehir Berat'tan bildiriyoruz. Sevgili izleyici, olur da bir gün Tiran'dan Berat'a gitmek istersen işine yarayabilecek iki hususu paylaşmak istiyorum. Birincisi, Tiran'da iki tane otogar var. Berat'a gitmek istediğini belirt ki seni doğru otogara yönlendirsinler. İkincisi ise Tiran'dan Berat'a giden dolmuşlara vereceğin ücret kişi başı beş yüz lek. Şehre bir zamanlar Belgrad Arnavut denmiş. Belgrad beyaz şehir demek. Yani Arnavutların beyaz şehri. Böyle hitap edilmesini şehre şöyle bir uzaktan baktığımda açıkçası anlaşılır buldum. Berat'a sadece Osmanlı İmparatorluğu gözünden bakmak haksızlık olur. Yaklaşık iki bin dört yüz yıllık bir şehirden söz ediyorum neticede.
Burada cami ve kiliseler de mevcut haliyle İlk gözlemlerimiz halkın barış içinde yaşadığı, yani kimsenin kimseye bir problem yaratmadığı yönünde. Lakin tabii net bir şekilde cevabını vermek için daha fazla süre burada kalmak gerekiyor. Halkla da konuşmak gerekiyor. Ama bizim ilk gözlemlerimiz bu şekildeydi.
Şehrin haritasına baktığımda eski şehir ve yeni şehir olarak ikiye ayrıldığını gördüm. Berat'ın dokusunu kaybetmemesi adına bu ayrımın çok önemli olduğu kanaatindeyim. Eski şehirde ise üç farklı yerleşim yeri var. Birincisi Berat Kalesi. Kaleye yokuş yukarı yürüyerek çıkmak alışık olmayanları nefes nefese bırakabilir. Yokuş bittiğinde buna değeceğini bilmenin motivasyonu benim işime yaradı. Kaleye giriş ücretsiz ve içerisinde yaşam devam ediyor. Birbirinden güzel kafeler, restoranlar, hediyelik eşya satanlar, ibadethaneler ve evleriyle içerisinde dolaşırken keyif aldım. Kale surlarına çıkmak her ne kadar tehlikeli olsa da çocukluktan kalma bir alışkanlık işte. Kendimi alıkoyamadım ve tırmandım. Sonradan öğrendim ki surlara tırmanmak zaten yasak değilmiş. Tekrardan aşağıya Eskişehir merkezine dönelim. Burayı ikiye ayıran Osum Nehri var. Karşıdan karşıya geçmek için de birisi Osmanlı'dan kalma, diğeri de modern zamanlara ait iki köprü mevcut. Laf aramızda kalsın, hafif milliyetçilik yaparak daha fazla bizim yaptığımız köprüyü kullandık. Yanılmıyorsam iki mahallede de yürülmelik sokak bırakmadık. Sokaklarda gezmek o kadar keyif veriyor ki gerçekten yolların yapısı bile bozulmamış. Yani yolda yürürken sağınıza soluna bakarken ayrı bir keyif alıyorsunuz. Bir de hava tekrardan kapandı ve yağmura döndürdü kendisini. Böyle atmosferde gezmek de güzel ama birazcık serin olabiliyor. Buralara yolunuz düşerse üzerinize ince de olsa bir ceket almayı unutmayın. Kaleye doğru dün çıktık ve bir hayli keyifliydi. Yalnız biz sokak aralarında gezmeyi daha çok sevdiğimizden dolayı sokakların arasında kaybolmayı tercih ettik ve kendimizi tekrardan görmüş olduğunuz atmosferin içerisinde bulduk. Berat, UNESCO Dünya Kültür Mirası listesine müze şehir olarak girdi. Şu ana kadar daha iyi korunmuş bir Osmanlı şehri var mı? Açıkçası emin değilim. Emin olduğum bir nokta var ki Arnavutların bu mirası korumak için gösterdikleri çabanın takdiri fazlasıyla hak ettiğidir.
Berat için Arnavutluğun en güzel şehri kanaatine vardıktan sonra bu kanıyı ikileme düşürecek bir başka şehir olan Gjirokastër veya Osmanlı'daki ismiyle Ergiri'den bildiriyoruz. Gjirokastër ismini kullanmak biraz zor geliyor. Müsaaden olursa izleyici biraz da milliyetçilik yaparak buraya Ergiri diyeceğim.
Berat'tan Ergiri'ye günde iki defa minibüs var. Birisi sabah saat sekiz, diğeri ise öğle ikide. Bazen saatler değişebiliyormuş. Dolayısıyla internetten veya halka sorarak teyit edilmesi gerekir. Minibüslerin kişi başı ücreti bin lek. Ergiri evleri yine Osmanlı mimarisi izinde, lakin Berat'tan biraz farklı. Örneğin burada çatılar taştan yapılmış. Tepeden baktığımızda eşine ender rastlanır bir görsel şölen sundu bize. Hele Fiko evi vardı ki sözü direkt olay yerine bıraksam daha iyi olur sanki.
Bu görmüş olduğunuz muhteşem bina Fiko Evi olarak geçiyor. bin dokuz yüz iki yılında yapılmış dostlar. Sanırım şehrin en güzel evlerinden bir tanesi. Çünkü daha sokağın başında görür görmez insanları büyülüyor. Böyle Okan'la ağzımız açık bir şekilde sokağın başında kaldık. Böyle hayran hayran kendisine bakıyoruz. İnanılmaz bir mimari. İzlemeye, bakmaya, fotoğraf çekmeye, video çekmeye doyamadık.
Ergiri'nin daracık sokaklarında yürürken Arnavut ezgilerin duyulduğu bir eğlence işittik ve hemen sesi takip ettik. Muhtemelen bir okulun folklor ekibi olsa gerek, geleneksel Arnavut yöresi kıyafetleri ve müzikleriyle dans edilen bir ortamda bulduk kendimizi. Laf aramızda Zeliha'ya kırk gün kırk gece yerel eğlence var diye haber etseniz kırk birinci gün hemen bitecek mi der. Şimdi sözü benden aldığında onu deşifre ettiğim için kızabilir. Dolayısıyla biraz müziğin sesini açsam iyi olur.
Hayata soldan bakanlar bilir. Enver Hoca Arnavutluk tarihi için çok önemli bir lider ve kendisi Ergiri'de doğmuş. Bilmeyenler için ise araştırılması keyifli bir konu olduğu düşüncesindeyim. Hayata sağdan bakanlar için de Bektaşiliğin bir zamanlar çok etkin olduğu bu topraklarda özellikle günümüzde hala daha mevcudiyetini koruyan tekkelerin ziyareti ve İslamiyet'in nasıl yayıldığını öğrenmesi keyifli bir konu olabilir. Ergiri'nin güzelliğini hep işitmiştim. Lakin bu derece etkileneceğimi tahmin edememiştim. Birbirinden güzel restoranları, kafeleri ve her esnafın sempatikliği. Rüya gibi sanki. Şehri bir de tepeden görmek için kaleye çıktık.
Dışarıdan baktığımda son derece güzel korunmuş bir kale olduğunu fark ettim. İçeriye giriş kişi başı dört yüz lek. Sadece şehrin değil, doğanın da zerafetine tanık oldum. Muazzam bir saat kulesi vardı mesela. Hayatımda her tarafıyla fotoğraf çekildiğim bir saat kulesi daha olur mu bilmiyorum. Karşısında bir sigara yaktım ve dakikalarca seyrettim. Yaklaşık üç yıldır sigara içmeyen Okan'a bir dal uzattım ama kabul etmedi. Eh, kendisi bilir. Hülasa yeni bir şehre gitmeden önce illaki hakkında bir şeyler okunur. Ergiri'de amaçsızca dolaşırken bile şehir kendisini anlatıyor hissiyatına kapıldım. Aklımda şu soru kaldı ve senin de düşünceni merak ettim izleyici. Berat mı daha güzeldi yoksa Ergiri mi?
Tarihin derinliklerinden Adriyatik Denizi'nin turkuaz yüzeyine çıkmak için harekete geçtik. Ergiri otogarından Saranda'ya neredeyse saat başı minibüs var. Kişi başı ücreti beş yüz lek. Yaklaşık bir saat sürüyor yol. Adriyatik Denizi'nin güzelliğine Karadağ'dan tanık olmuştum. Arnavutluk tarafından da görmek için heyecanlıydım. Lakin itiraf etmeliyim ki Berat ve Ergir'den sonra Saranda evlerini görmek bir hayli motivasyonumu düşürdü. Hele denizin etrafındaki çarpık kent yapısını görünce iyice şirazem kaydı. Aslında gayet aşina olduğumuz manzaraydı. Fakat diğer şehirleri görünce burası hakkında beklentim artmıştı. Sağlık olsun. Bu arada deniz ise tam tahmin ettiğim gibi tertemizdi. Temmuz ve Ağustos aylarında nasıl olur bilmiyorum. Saranda plajlarının çoğu ücretli. Plajlar genellikle taşlık. Palmiye ağaçlarını da ilk defa bir Akdeniz şehrinde capcanlı görmek güzeldi. Saranda'nın en güzel beldesi olarak bilinen Ksamil'e gitmeden önce beklentilerim düşmüştü. Hayal kırıklığı bir kere yaşandığında kolay kolay çıkmaz bilirsin. Ya o sosyal medyadan gördüğüm Ksamil plajları da Saranda gibi ise bilmem mümkün değil o an. Yalnız Ksamil'den önce görmem gereken bir doğa harikası vardı.
Bir doğa harikası olan Blue Ace'e yani mavi göze geldik. Sarande'den buraya dolmuşlar kalkıyordu ve kişi başı dört yüz leki ödeyerek buraya giriş yaptık. Aynı zamanda giriş ücreti de var. elli leki kişi başı küçük bir ödeme yaptık ve muhteşem bir doğayla karşı karşıya kaldık. Burası renk tonları bakımından Akyaka'daki Azmak Nehri'ne çok benziyor. Tabii burası daha büyük. Muhteşem bir doğayla karşı karşıya kaldık. Azmak'ın kenarında güzel bir yürüyüş parkuru vardı. Doğanın içerisinde böyle yürüyüşümüzü de yaptık. Şimdi güzel bir kafeye oturduk ve ortamın tadını çıkartıyoruz. Okan'ın da dediği gibi Saranda'nın plajını gördükten sonra açıkçası Arnavutluğun sahil kıyısı hakkında yavaş yavaş ümidimi kesiyordum ki imdadıma Ksamil yetişti. Buraya Saranda şehir içi otobüsleriyle yüz elli lek ücret karşılığında ulaşılabiliyor. Denizin rengi ve berraklığını görür görmez Saranda'dan çok güzel bir tatil kasabası olduğunu anladım. Meşhur Kaputaş plajını bilir misin sevgili izleyen? Suyun rengi bana orayı hatırlattı. Ksamil'de plajlara giriş ücretli. Ücretsiz bir yeri var mı bilmiyorum. Olabilir de. Lakin istenilen paralar öyle cep yakan cinsten değil. Belki de Mayıs ayında geldiğim için bana normal gelmiştir. Buraya gelmeyi düşünürsen ve daha önce de Bodrum veya Marmaris'i deneyimlediysen kıyas yapmayı denememelisin bence. Çünkü hata olur düşüncesindeyim. Deniz, kum ve güneş için ideal. Ayrıca tekne turlarıyla büyüleyici koylarda yüzmek de keyifli bir aktivite olabilir. Ksamil'in esnafları öyle hesap geçiren tipler değil. Hemen hemen her bütçeye uygun restoran ve kafeler mevcut. Neredeyse tüm mekanların girişinde kocaman menüler var. Sana uygun olanı kontrol edip oturabiliyorsun. Geriye sadece nefis denizin ve beyaz kumların tadını çıkarmak kalıyor. Ben de Okan'la öyle yaptım sevgili izleyen. Ha şunu da belirtme gereği hissediyorum. Bazı insanlar tek başına seyahat etmekten keyif alır. Bazıları da grup halinde veya ailesiyle. Hepsinin yeri ayrıdır illaki. Benim favori tercihim hayat ortağımla gezmekten yana. Sevdiğinle beraber yan yanayken gördüğün tüm güzellikler katlanıyor sanki. Nacizane tavsiyem, Öyle biri hayatında yoksa bulmak için umudunu kaybetme, eğer varsa da kıymetini unutma. Ksamil'de hayatımızın en büyük taze soğanlarını görüyoruz. Şunların büyüklüğü bizi şok etti. Şöyle bir bahçenin içerisindeyiz. Yalnız cinsinin farklılığından mı, toprağını mı sevdi, yoksa nasıl bu kadar iri oldular, inanın hiçbir fikrim yok. Bu deneyimi yaşamak gerçekten çok enteresan oldu. Çok da güzel oldu. Arnavutluk'ta son durağımız Osmanlı İmparatorluğu'nun da en son terk ettiği şehir İşkodra. Ayrıca Arnavutluğun en eski yerleşim yerlerinden birisi. Arnavutça ve günümüzde Shkodër ismi olarak kullanılıyor. İşkodra'yı gezmek kolay değildi sevgili izleyen. Laf aramızda kalsın, paralar suyunu çekince gidilmesi gerek birçok yere gidemedik. Mesela İşkodra Gölü'nün dillere destan bir güzelliği varmış. Yerli halk öve öve bitiremedi bize. Nehirden ziyade gidemediğimiz için içimize biraz oturan Tet Köyü vardı. Eğer sen de gitmediysen bizim gibi Tet Köyü'nün sürreal ışıltısını sağdan soldan bulduğum telifsiz video ile görebilirsin. Şehir içini gezmek de bir hayli güzeldi. Büyük kameraya çekmesi zor olacağından az sonra seni direkt olay yeri adamı Okan'a bağlayacağım. Bir yandan gelen çan, diğer yandan ezan sesleri, hangisine gireceğimize karar vermekte zorlandığımız harikulade kafeleri, Arnavutların misafirperverliği ve en çok da kaldığımız yüz otuz yıllık eski konağı unutmayacağım. Faleminderit Shkodër.
Sevgili izleyen, şu an İşkodra'nın en popüler caddesindeyiz ve dedik ki burayı beraber gezelim bu şekilde yürüyerek. Çünkü tek tek büyük kamerayla alması zor. Bakın şöyle eski binalardan oluşuyor burası ve her taraf kafe, restoran dolu. Yine bakın burada da bir tane mevcut. Sağlı solu bu tarz eski binalar belki de yüz yüz elli yıllık burada mevcudiyetini koruyor. İşkodra hakkında biraz bahsetmek istiyorum. Daha önce gittiğimiz Arnavutluk şehirlerine benzemiyor. Burasının mimarisi oldukça farklı. Bir İtalyandan duydum buradaki. E, bu şehrin mimarisini bir İtalyan yapmış diye ama e, doğru bilgi olmayabilir. Teyide muhtaç. Şöyle bir kez daha dönüyorum. Bakın evlere. Burası Sofra İşkodra restorantı. Yine yaprak dolmasından tutun, efendime söyleyeyim musakkaya kadar yemekler mevcut. Türk lokantası mı peki diyeceksin. Hayır, Türk lokantası değil. Burada birçok Türk yemeği araya karışmış Arnavut yemeğiyle beraber. Şöyle bir köfteci abi.
Oh, pişiriyor ne güzel.
Kafe ve bar burada aynı şey olarak geçiyor. Alkollü içecek hemen hemen her yerde satılıyor. Mesela bir şehirden öteki şehre geçtiğinizde dinlenme tesisleri oluyor. Oradan bile bir bira alıp içebiliyorsun. Özellikle bira burada alkollü içecek sınıfına girmiyor. Yani eski bizim Türkiye'de olduğu gibi. Muazzam ya, şu caddede bütün gün gezebilirim açıkçası. Favori kafem bu. Genelde teras katında oturdum. Kahvesi hiç fena değil. Dondurması da bayağı güzeldi. Fiyatlar diğer şehirlerde olduğu gibi gayet uygun. Uygun diyorum, Türkiye'ye göre söylüyorum fiyatları. Bir tane double espresso, iki tane de cappuccino söyledik. dört yüz altmış lek para verdim. Bedava.
Bizden bu kadardı sevgili izleyen. Varsa aklında bir soru veya ek bilgin, yorumları beklerim. Dünya turumuzda henüz on birinci ülkeyi gezdik. Galiba aralarında şimdilik bizi en çok etkileyen Arnavutluk oldu. Peki seni en çok etkileyen ülke hangisiydi? Veya Türkiye'de bir şehir de olabilir. Hep biz anlattık ve artık sahne senin. Bununla beraber şu abone olma ve beğeni atma işini üşenmez ve yaparsan bize katkı sağlarsın. Yapmazsan da canın sağ olsun. Yeni ülkeler ve hatıralarda görüşmek üzere. Hoşça kal sevgili izleyen.